Arkadaşlar hoş geldiniz. Bu biraz meydan okuma gibi olacak. Genel arkadaşlara zaten turnuva yaklaşıyor. Daha hırslı, daha iyi çalışırsınız diye challenge başlatacağım. Yapacağımız şey ne? Bilek güreşi maç açısından bu şekilde yandan başlayacağım ağırlığa. Ne kadar zamanda durabilirim gibi duracağız. Bir de burada arkadaşlar elimi kullanmayacağım çünkü direkt koluma giren yan baskıyı ayarlamaya çalışacağım. Şöyle e, kaç kilo var onu söyleyeyim. E, elli elli beş kilodan biraz daha fazla. Çünkü ortadaki demir biraz ağır. dört kilo civarında, ben onu iki buçuk saydım. O şekilde elli beş kilo civarında yapıyor. En başta Atakan'a meydan okuyacağım. Ondan sonra artık bana video gönderecek arkadaşlar siz. Hepsini paylaşacağım. Benim geç geçmemeniz önemli değil. Hepsini paylaşacağım inşallah. Bakayım ne kadar duracağız. Başlayalım. Şu beşe geldiğinde başlatacağım. Önce bu açımı iyice kilidini oluşturmaya çalışacağım. elli beş kilo bir dakika durdum arkadaşlar. Şimdi turnuva yaklaşıyor aslında. Sizin o kadar durmamanız gerekiyor. Ee, ben elli beş kilo yaptım. Siz elli beş kilo kaç saniye durabileceğinizi belirlersiniz. Bunu e, kiloyu da arttırabilirsiniz. Süreyi arttırmayın kesinlikle. Çünkü yarışmaya girecek arkadaşlar için çok doğru bir şey olmayacaktır. Yani yirmi saniye durursunuz elli beş kiloyla atarsınız. Sonuçta benim için önemli olan sizin de bana atacağınız videolarda e, kaç kiloyla durduğunuz. elli yedi kilo yaptınız ama otuz saniye durdunuz. Yine beni geçmiş sayacağım size arkadaşlar. Önemli olan sizin kiloyu arttırmanız burada. Challenge'ın maksatı bu. Yarışmaya yaklaşıyor çünkü. İyice ısındıktan sonra yapın. Çünkü ben aşağı yukarı e, bir buçuk saati geçti herhalde antrenman yapıyorum. Bu benim son bitmiş, bittikten sonra yaptığım kilo. E, ama yine de beni geçtiğinizi sayacağım. Başlatıyoruz arkadaşlar.